Benim şöyle bir özelliğim var. Ben birini anıyorsam ama bak öyle abartı bir şey söyleyeceğim ki artık bu kadar da değil diyeceksin.
Çekerim diyorsun.
Ben birini anıyorsam çok alakasız yani. Mesela 10 sene öncesinden birini anayım, yolda karşılaşırım. Ben güzel bir anı. Anının girişi çok güzel. Paris'teyim abi. <laughs> Paris'teyim.
Küçük esnafı çekiyorum.
Paris'teyim.
<laughs>
Küçük esnafı düşünüyorum. Ben bir Fransız komedisi nasıl yaparım falan. Paris'teyim. Midnight in Paris filmi Woody Allen'ın. O filmi konuşuyoruz.
Hastasıyım.
Şöyle böyle ya ne kadar güzel, Owen Wilson ne güzel olmuş falan filan. Yattık, sabah kalktım asansörde aşağı indim. Kapı açıldı, Owen Wilson abi karşı.
Aa!
Yemin ediyorum. Ve gör, inanamıyorum yani. Yani bir gece önce yatmadan evvel bunu konuşmuşuz eşimle. Owen Wilson gördük. Can I take photo? No.
Tamam.
<laughs> Görüşürüz.
Onlar no.
<laughs> Yani öyle bitti. <laughs> Hikayemiz çok çabuk bitti. Hikaye beni çok çabuk postaladı.
Güzel, çok güzel hikayeymiş.
Gerçekten. Yani öyle bir şey var.
Peki o olduğuna emin misin? Ama o da karıştırılacak bir adam değil ki.
Abi o oldu mu burundan zaten yani dünyada yok eminim zaten hani etrafındaki insan güruhundan ve bir abi bir şey var.
Dünyada tek var o burundan. Ha. O filmin bütün senaryosunu bilmiyormuş, biliyor musun?
Aa, sadece kendi bölümlerine mi bakıyormuş?
Evet, yani kim anlattı? Birisi anlattı. Yani oyuncu <laughs> bana anlatmadı tabii. <laughs> Şeylerden, şovlardan birinde seyrettim. Yani filmden bahsediyormuş oyunculardan biri. Ben bilmiyorum, sadece ben işte geçmişte oynuyorum, ben onu biliyorum sadece falan demiş.
Aa, enteresanmış.
İlginç değil mi?
Hiç bilmiyorum.
Çok. Wes Anderson'la sınıf arkadaşı onlar galiba. Okuldan böyle şeyden.
İşte o zaten şey efsane film.
Bütün bir tane oynuyor.
Tenenbaum zaten mükemmel film yani.
Ha, tane. O bir numara, evet. Bir numara.